Ha.
Selam yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bugün sıfırdan Elmasa serisine Yiğit'le beraber devam ediyoruz arkadaşlar. Yiğit Aphelios oynuyor. Yanında Lulu var. Ee, iki tane bronz var, anlamadım ki diyorlar. Bize de takım arkadaşlarımız. De, bu hala da öğrenilememiş demek ki. Şimdi Yiğit.
Abi benim ses gelmiyormuş.
Hah.
Gir çık gir çık yap. Tam girdim.
Tamam, geliyor şu an.
Abi diyecektim. Selam yakışıklı dedin. <chuckles> Dondum orada. Evet selamlar.
Tamam, şu anda geliyor. Güzel. Bak iki tane bronz var diyor takımda, duydun mu kardeşim?
Abi.
Güzel. Şu hareketi yapmazsam Shaco oynayamam çünkü ben.
Yap abi onu ben de bir göreyim şu an izliyorum.
Şu şu hareket, şu hareket bak. Şu hareketi yapmazsak Shaco oynayamam.
Heh, oh.
Yardım istiyorum bu arada. Lucian yardım eder misin? Teşekkür ediyorum. Şu kutuyu birazcık geriye aldık arkadaşlar bir tık. Ama problem olmaz. Lucian'ın range'i mi arttı lan? Biraz uzaktan vuruyor gibi geldi bana.
Q'su, Q'su abi. Q'sunu dokuz yüzden bine yaptılar.
Yok ki.
Normal atakları duruyor.
Tamam, şöyle çıkalım. Bir tane de biz vuralım. Güzel. Kutunun da yardımını alıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bronz adam neler yapıyor diye düşünüyorum şu anda. Ulan adam bronz değil miydi? <laughs> Baksana nasıl dönüyor ormanı diye. <laughs>
Canın azalmıyor ya. Shaco'da o çok güzel abi. Çok iyi yapıyorsun onu.
Ya başlangıçta çok hızlısın. Yani can azalmaktan ziyade hızlı başlıyor.
Aynen.
Burayı kesmiyorum arkadaşlar. Ben ne zaman çünkü şuradaki şu başlangıcı kessem hep muhabbeti dönüyor. Abi neden kesiyorsun? Kesme. Biz işte bakıyoruz sürekli olarak. Ben hala daha deniyorum ama yapamıyorum. Kesme diyenler var. Burayı yaparsanız benim yaptığım gibi bakın iki yirmide yürümeye başlarsınız. Hatta iki on yedide yürümeye başladığınız bile olur, onu söyleyeyim size. Hemen şimdi top lane'e çıkalım. Şu, şu kardeşimize yengimizi attık ve öldü abi.
Aha, ilk kan. İlk kan geliyor mu? İlk kan geliyor mu?
Çok güzel bakın. Çok güzel. Neden öyle yaptık?
Helal abi.
O tarafa doğru kaysın diye.
R P.
<laughs> Çok güzel oldu. Kutuya doğru bir kaydı. Hop. Şöyle bir bakalım bu arada arkadaşlar, rakip takımdaki bu kardeşimiz Skillet Yasuo diyor, platmış. Yani sıfırdan Diamond'da serisini çekiyoruz. Biliyorum çok daha erken ama abi platları vermeye başladı bile yani Riot.
Riot abi. Riot Smurf sistemini değiştirdi artık arkadaşlar.
Evet, evet.
Smurf hesap kasarsanız hızlıca yüksek yerden insanları veriyor karşınıza.
Evet, çok enteresan. Birazcık garip oldu yani. Hani hakkıyla sıfırdan Diamond'a çekmek için herhalde bronz akontlarda falan oynamaya başlamak lazım arkadaşlar. Bu şu an aynen hakiki <laughs> bronz akont bulmak lazım.
Ha, hakiki bronzları bulmak lazım abi.
Bu tam sıfırdan Diamond'da olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü gördüğünüz üzere hemen üç dört maç atıyorsun. Benim on maçım bitti. Şu an plat kardeşlerimizi vermeye başladı bile.
Bronz biriz yani abi.
Aynen bronz biriz, platlarla oynuyoruz ama. Onu da söyleyeyim.
Zaten iki maçı artık bu sıfırdan Diamond'a değil direkt Diamond olmaya başlayacak. Hop Kayn gelmiş, gördüm ben seni.
Aynen.
Bu tarafa Yiğit. Bu tarafa kardeşim.
Tamam ben baitliyorum. Abi stun'ım yok. O yüzden menzilli silahımla vuruyorum.
Okey tamam. Şimdi bir şey bak diyeceğim ben sana. yirmi farm var. Üzerinde blue'su var. O red'i almamış daha Yiğit.
Abi ben o zaman şöyle bir ha- hamle yapacağım. Çaydanlık şakası yapacağım ona.
Yo, red'i almış. Red'inin süresi bitmiş. O burada kuş kesiyor olabilir biliyor musun golem?
O zaman abi merhabalar.
Kes şuna be. Ah be. Neyse tamam, problem değil. Dön istersen sen de.
Tamam ben de çıkıyorum hemen buradan.
Bir şey var mı? Adam kuşunu kesmemiş Yiğit. Ben bunu burada doğrarım aslında biliyor musun?
Abi push alıp gelelim o zaman. Koridoru hemen
Yok.
ittiremedin.
Yok ben onu görmedim. Bayağı güzel vurdu bana orada. Hemen uzaklaşalım. Ben de bir kamp alayım. Dön istersen sen de, ben de döneyim. Ne durumdasın?
Tamam abi ben Lulum geldi ya biraz vuracağım ya.
Okey. O zaman ben de şuradan bir kamp alayım. Canım toplanırsa size de bir şey denerlerse gelirim.
Tamam zaten öldürdüm ben bunu. A D C main'ler Aphelios hala güçlü, oynayın abi.
Evet ya, ben onu anlamadım bu arada. Hani o kadar nerflendi, bir şeyler oldu ama hala güçlü karakter. Bu bu arada buralarda Kayn. Dikkat et.
altmış manam yokmuş ya. Manayı hesaplayamadım.
Kayn sizde Yiğit.
Tamam kaçıyorum abi. Lulu'ya da pingledim.
Direkt çık, direkt çık, direkt çık, direkt çık.
Evet Kayn geldi. Duvara da girdi. Lulu elini saklıyorsundur inşallah. Çok iyi.
Çok iyi.
Biz ölmedik abi. Bize bir şey olmadı.
Çok iyisin be. Çok iyisin be. V P helal olsun.
Onu biliyordum ileri atacağını.
Ya bak işte oynayan adam böyle oluyor demek ki arkadaşlar. Çok güzel, helal olsun. Ben de seni izliyordum.
Eyvallah abi.
Kurtlara ölüyordum. Ölseydim vallahi <laughs> haksız canım.
<chuckles> Ben gülerdim. Ben gülerdim.
<laughs> Bir baktım çarın canı kalmamış, kurtlara yatıyorum orada. Adamın şovunu izleteceğiz diye burada namımızı iki paralık ediyorduk arkadaşlar. Bu arada hiç ormana ölmedim değil yani. Öyle muhabbetleri sevmem. Bizde yalan yok. Ben daha önce ormana hayatta ölmem deyip iki kere ormana öldüm. Hem de canlı yayında, Twitch yayınlarında öldüm arkadaşlar. Ama bahanem var. İşte biliyorsunuz ya telefonla konuşuyordum öldüğümde ya da işte chat'teki yazıyı okuyordum.
Chat'e bakarken.
Aa, bak tam bu muhabbeti yaptık. Ölmedik mi dedim, ölmedik. Tam bu muhabbeti yaptık, ölmedik. Çünkü telefonla konuşurken beni biliyorsunuz daha önce Rengar'la ulti basıp taptaki adama gank atıp kesmişliğim var. Selam söyle. Aleyküm selam kanka. Bu arada mouse'la kestim chat. Elimde telefon vardı, gördünüz. Onu da yayında yapmıştım. Re <laughs> Gördün değil mi onu?
Onu biliyorum. Onu biliyorum. Onu ben de gördüm.
O videoydu abi o.
<laughs> Aynen. O videoda videonun şeyine koydum, başına koydum.
Videoydu.
O Twitch yayınından bir kesit normalde.
Ha. Anladım. Ben videoda izlediğimi hatırlıyorum onu çünkü.
<laughs> Bu arada yayın demişken arkadaşlar takibi alın. Ee, Yiğit de arada Twitch'te yayınlar yapıyor. Ben bu arada başladım Twitch'te yayınlara. Hani her gün her gün sürekli açmıyoruz ama haftada en az üç kere falan açmayı planlıyorum. Kafamda öyle bir şey var. Ee, kırmızı çarp alacağım. Karşıda Hasaki, e, Kayn tarzı pickler var. Kayn yüksek ihtimal Darkin olacak. Hemen bota gideceğiz. Biz yatacağız bota da.
Abi bilgiyi teyitleyelim. Kırmızı çarp birebirlerde daha güçlü. Mavi çarp gank atarken daha güçlü.
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Yılları yok.
Çok öndesiniz ya. Şu an gelemem.
Abi biz iki ve ikide Lulu şansımıza o kadar güzel oynuyor. Oo aba.
Ha, al sana iki ve iki. Ha. Helal lan.
Taret çok iyi. Şu Taret orada iş yaptı.
Helal lan. Ö- Aynen. Ölürken bu arada götürdü yine.
Aynen yanımızda birini aldık.
Şurada.
Heal orada atmadım abi bilerek her türlü öleceğim için. Büyüyü sakladım.
Şimdi arkadaşlar bu arada Yiğit sen de gör. Bak izle şimdi bu taktiği. Power Farming Shaco'da. Şimdi ben altı level oldum. Gideceğim Drake'i çalacağım. Üstüne iki kişiyi keseceğim orada, izle. <sighs>
Ben de yoldayım bir şey olursa.
Aa, girmediler Drake'e. Bedava Drake'e.
Ha.
Bak işte bu çok yanlış. Plat elo dolar arkadaşlar. Drake bedava alması lazım adamın, almadı.
Evet, bot lane ölünce Drake gerçekten önemli bir hedef oluyor.
Ben Kayn'i arıyorum da köşe kapmaca oynuyoruz Kayn'le.
Abi Thresh kayboldu. Koridoru ittirip haberini vereyim. Dikkat. Aha. Bizim Lulu'yu kestiler ya.
Öldüremez mi? Ulan dedim ki E'yi atsam bana kalacak. Neyse. Bundan sonra öyle yapmayalım arkadaşlar. Nunu'yu kestiler mi? Ben de burada Kayn'i keseceğim şimdi. Blue'da yakalayıp.
Kes abi.
Neco neden vurmuyorsun?
Neco'ya maaş vermiyormuşsun abi, ben öyle duydum.
Vallahi Neco terbiyesizlik yaptı. Devam etsem R atacak arkadaşlar. altı level oldu. Kulenin altına götürmeye çalışıyor bizi. Biz de yemeyeceğiz o taktiği. E, Kassadin'i kesebilirim ben burada.
Nope.
Kasa ölmeyeceksin değil mi? Kaç can? Çok az canı var da ölmeyecek. Yok, vurmak lazımdı birazcık ya. Neyse olsun, darlamış olduk. En azından aşağı geldiğinde bayağı bir vakit kaybetti. Burada da çok büyük bir wave kaybediyor şu anda. Güzel oldu. Şimdi Hasaki'ye bir tur daha gidelim. Bu elolarda hızlı gank atın arkadaşlar. Hani farm yapacaksınız tabii ki ama hızlı gank atın. Bakın adamın ward'unu kestim. Adamın dünyadan haberi yok. Ya da var, kendine çok güveniyor. Bekleyeceğim burada birazcık. Şuraya bir tane kutu koyayım. Belki Kayn gelir, Hasaki gelir, bir şey olur. Hemen burada kaçarız. Beni baitlemeye çalışıyor. Aslında yaptığı hareket çok yanlış. Ben gitsem şu anda ona yarı can vururum. Ve çok da canını sıkarım yani. Hatta göstereyim.
Bakın.
Kayn burada abi.
Ya bu bait'in bir anlamı yok. Kayn orada mı?
Ben öldüm. Aa! Tek kontrolden öldüremedim ya.
Kötü oldu. Demek istediğimi anladın değil mi?
Vallahi tertemiz alıyorsun her şeyi. Kayn'in botta olduğunu bak. Alametle değerlendirdin.
Aynen. Ya bunu alırım, gelirim sana açarım zaten. First Tower'ı da orada yapıştırırsın sen. Lulu'yla biz çekiliriz geriye.
Yani Kayn'in yapması gereken de buydu abi, değil mi? Biz öldük, Ejder'e girme ve alması lazım.
Direkt ejdere girmesi gerekiyordu. Aynen. Orada yapması gereken hareket oydu.
Evet.
Ejder'e direkt girmesi gerekiyordu. Hatta Kassadin'le beraberlerdi. Birlikte girmeleri gerekiyordu.
Aynen.
Girmediler. Mesela demin Hasaki tapta beni görüyor. Beni baitliyor. Önümde base atıyor. Abi ben Shaco'yum. Ben sana atlarsam yarı can vururum. Flash'ın gider ki gitti de yani. Hemen bunu alıyoruz.
Asıl Shaco seni baitliyordur.
Yani bunu alıyoruz. Bakın Hasaki tapta. Ben yine buna bir tur çıkabilirim. Flash'ın olmadığını biliyorum Hasaki'nin arkadaşlar. Şurada R'ye basıyorum. Bakın. Abi Necati neden bugün böyle yapıyorsun? Bu...
Necati'nin maaş ödenmediğine dair.
Ben Neco'yu salacağım bu arada ya. Bundan sonra R'ye bastığım zaman Necati çıkmayacak kardeşim.
Hayda.
Ciddi söylüyorum. Başkalarını çağıracağım ben. Necati gelmeyecek bundan sonra. Ahmet'i, Veli'yi falan çağıracağım. Böyle Necati ile falan olacak iş değil arkadaşlar. Görüyorsunuz. İlla ayar yapmamız lazım. Kayn dönüşmüş bu arada. Dönüşmekte kalmamış. Şeyi aldı. Buradan sana gelir herhalde Yiğit.
Ejder'i aldı. Yani bekliyorum dört gözle. Elimde kırmızı beyazım var.
Kombomuzu aldık. Ee, ben geleyim sana şunu açayım. Dakika on iki olmadan, on dört olmadan.
Aç abi. Aha Kayn. Öldün Kayn.
Çok güzel. Niye o ona kaldı? Ona kalmaması lazımdı. Ben Ignite atmıştım.
Ultiyle gelecek. Ultiyle gelecek. Gelmedi.
<sighs>
Ha, buna yanaşamıyorum. Çünkü
Ultisi var değil mi bunun?
Kai'Sa'nın ultisi var.
Tamam, iyi para aldık. Ben gidiyormuş gibi yaptım. Vlad geldi. Vlad girerse, engage atarsa ben de atarım. Atmıyor. Kutu koydum.
Kuleyi almak istiyoruz demek ki.
Devam. Alalım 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 alalım. Al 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 al.
yirmi yedi vuruyorum abi sen.
yirmi bir. Sen benden güçlüsün.
Abi karşı jungle dakika onda fast finish yazdı. Open'ı koydu.
Neden böyle yaptılar? Hayda.
Yok ettin abi oyunu. Yapar tabi.
Yok be. Hasaki'ye iki kere gank attım. Size iki kere gank attım. Mid'e de bir kere uğradım. İki topa iki bota.
Lulu Pixie Kai'Sa'ya attı abi.
Ciddi misin? Tamam, ben yetiştim oraya.
Evet. Tamam aldılar ya.
Abi öldürecek bu arada Vlad. W'da bekliyor. <laughs> Lan atsana o atak.
Hangisi gerçek? Hadi bakayım. Gerçek olan kaçıyor. Kovalayan klondur ya.
<laughs> Onun da beyni yandığı için bilemiyor şu anda.
O da şu an
<laughs> Onun da beyni yandığı için bilemiyor. Şurada dönelim arkadaşlar. Bir reset alalım. Bu arada şunu söyleyeyim. Ee, yüksek elo maçlar canlı yayınlarda başladı arkadaşlar. Ee, West'te şu anda Diamond'larla eşleşiyoruz. West Diamond'larla. Akontu aktardım West'te. Siz de canlı yayınlara gelip canlı yayınlarda izleyebilirsiniz. Daha tryhard, daha zevkli maçlar. Onu da söyleyeyim. Burada da Yiğit'le beraber kasıyoruz. Burada da biliyorsunuz ama yani Open çok hızlı veriliyor T R'de. Bu yüzden sevmiyorum.
Bakıyorlar abi hemen bak. Yani biri iki defa, iki defa ölünce onun oyunu bitiyor.
Hemen bıkıyorlar, hemen küsüyorlar.
Herkesinkini bitirtmek istiyor.
Aynen, herkesinkini bitirtmek istiyor. Dediğin doğru. Sabretmiyor yani. Takımımda işte Kassadin var.
Yani o sıfır üçte oyun bitmiştir hani. Takımına hiç güvenmiyor.
Aynen öyle.
Ben ne adam gördüm abi. Takımda beş bir Vlad var. Top lane'im iki defa öldü oyundan çıktı ya. Manyak mısın kardeşim?
Değil mi? Aynen.
beş bir Vlad lan.
Değil mi? Şimdi bak mesela aynı durumdan kaynaklı Haseki'yi bezdirmek için bir tur daha gidiyor. Çok basit. Bezdirin abi. Şu an çıldırıyor bak.
Tertemiz abi.
Alacaktı kili alamadı ya, çıldırıyor şu anda. Burada dönmemiz lazım.
Şu an Kane'e yazıyor o takım içinden.
<laughs>
Bu nasıl jungle diff? Adam çıkmıyor buradan. Oyununu oyna.
Bu arada sayalım bak, üç bot, pardon üç top, iki bot, bir tane mid arkadaşlar. Attığım gank sayısı bu.
üç bot. üç bot. üç bot.
Bota da mı üç geldim?
üç.
Tamam, ne fark eder ya? Bu kadar hızlı pes etmemesi lazım kimsenin. Çünkü bu oyunun zaten olayı bu. Karşısındaki adamların yani jungle'ı da Kayn arkadaşlar. Ölüsü güçsüz bir karakter. Dönüşene kadar ki zaten sancılı. Çocuk da attı bu arada gank. Atmadı desek yalan olur. Ben de clear alayım artık. Bir sürekli gank atmaktan clear almadım. Yiğit'e de bakalım, bir botta iki v biri açmış. Aphelios bitecek diyordun Yiğit. Nerflenmeden önce son maçlar diyordun, hiç olmamış değil mi karakteri?
Abi hiçbir şey olmamış. Hala oynanır yani. Kesinlikle tavsiyem. A D C main varsa alsın. Şöyle uzaktan crit gelirse kill. Gelmedi.
Biri bana yorum atmış Yiğit, şey demiş. E, bizim bu serimiz için seninle ilgili. Ya demiş zaten e, hiç demiş bu serinin ikincisini çekenini görmedim.
Ne demiş abi? Abi biz şey yaptık arkadaşlar bu arada. Ben kendi videomda da söyledim sıfırdan elmasa dörtte. Biz Raşit'le bir tık kendi serilerimizi yaptık. Onları bir bitirdik. Şimdi tekrar sıfırdan elmasa kaldığı yerden.
Ya bir de şöyle bir şey var.
Aha.
Ne oldu?
Abi şu an abi savaştayım, ölüyorum.
Patlattılar mı seni? Ölmezsin. Ölmezsin.
Öldüm öldüm.
Koş lan Lulu.
Heal atmadım. Kesin ölecektim orada.
Koş Lulu. Koş Lulu. Koş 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 koş. Koş.
Tamam. üç kill'in hayırlı olsun abi.
Koş Lulu.
Kayıs önce. Ana ölümüne geldi manyak. Ay!
Abi trash'e kaldım. Ben bu arada Kai'Sa'nın ultisi olduğunu bilmiyordum. Öldü zannettim, gönderdim. Adam son direniş döndü bir, bir tur daha komboladı beni.
Ha, aynen onu bıraktın.
Helal olsun.
Ölümüne koştu.
Aynen helal olsun. Döndü bir tur daha komboladı. Neyse ne diyorduk? Ee...
Seri diyorduk abi. Hani bir ufak ara verdik, birileri öldü sanmış.
Ha seri.
<chuckles> Şimdi yapsınlar geri döndük yani.
Ha ya bir de şu. Aynen öyle ya. Bir de şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, mesela Yiğit'in de kendince bir planı var. O da işte mesela canlı yayın açıyor ya da işte onun da bir video düzeni var. Benim de öyle. E, denk getirip buluşmak zor. Biz mesela kendi aramızda bir ekip kurmayı düşündük. Bir ekip kurduk biliyorsunuz. Ekiple bile daha adam akıllı video çekip kafamızdaki projeyi yapamadık.
Aynen.
Çünkü herkesin aynı anda esnek bir saatini, boş bir saatini bulup orada değerlendirmek gerçekten kolay değil.
Ya konuşuyoruz, görüşüyoruz ama hani beraber hadi video çekelime gelmek biraz harbiden uzun sürebiliyor.
Aynen.
Abi ben sana bir hediye şu ejderi alıveriyorum.
Hemen yapıştır kardeşim.
Sevdiğimiz bir abimizsin.
Çok çok güzel. Ya şu Kayn nerede ya? Kayn. Bak gel sen de suikastçısın, ben de suikastçıyım. Bak bana bir vur ki beni bir gaza getir. Yiğit geldim.
Abi, biz de yoldayız.
Verdim slow'unu. Flash attı, saldım.
Flash'ı koydu. Red'i çıkıyor bu arkadaşın, o red'i alamaz.
Hemen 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 hemen.
Ne yapıyorsun lan burada? Değişik.
Buraya gel, buraya sür. Buraya, vallahi aldım ya onu.
Abi bizim çocuğa oynuyor. Tamam al al fark etmez. Önemli olan rakibin almaması abi.
Onlar orada kopyayı öldürüyorlar biliyor musun?
Çok iyi.
Arkada <laughs> kopyayı saldım ya.
Kopya tek yetiyor abi ya.
<laughs> Necati bunu sakatlamış. Vur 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 vur. Bu arada ilk defa canlı olarak senin kız kardeşin mi?
Stun yedi o da.
Senin manita mı o işte karakterin?
<chuckles> Kız kardeşi abi.
Onu gördüm.
<chuckles>
<laughs> Ulti attın ya, onu gördüm. Fotoğrafı çıktı ekranda.
O ultide, ultide çıkar o. Poz verip geri gidiyor.
İlk defa onu gördüm.
Arada arada kendini gösterir kaçar görev adama.
Şuraları arkadaşlar hemen dolduralım.
Hadi ulti bas. Gaza gelip basarlar, çok severler. Stun'ım var, attım.
Şimdi arkadaşlar bu maçı hızlı bitireceğiz. Neden hızlı bitireceğiz? Karşıda Kassadin var bakın. Hani ne kadar oynamayı bilseniz de bazı karakterler belli başlı power spike'ları yaşadıktan sonra durdurulamaz oluyorlar. Kassadin onlardan bir tanesi. Gel gel Yiğit gel. Yiğit gel. Yiğit sal. Sal abi sal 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 sal. Gel. Çağır abi supunu da.
Kırmızı beyaz yok ama olsun. Böyle vuralım.
Hiç kırmızı beyaza gerek yok abi. Beni peel'la.
Tamam ben şöyle bir salayım.
Necati tanklamıyor abi.
Ne, Necati'yi ilk vurdursaydım o taklardı da. İlk biz başlayınca fark etmez ya, aldık. Ben önden vurayım, Neco arkadan vursun. Ben tekrar arkaya geçeyim. Aldık. Hemen şurada reset.
Şu an rakip de şok oldu yani.
Aynen, onlar da şok olmuştur.
Baron çıktığı gibi aldık.
<laughs> Çünkü mevzu bu. Yani Shaco iki kişi, senin yanında Lulu var. E sen zaten Aphelios'un güçlü bir karakter. Hızlı vuruyor. Bu arada Shaco'nun dakika yirmide tek başına aldığı build de var. Ben onun videosunu yapmıştım.
Vallahi abi. Shaco'yu çözmüşsün artık ya, ne diyeyim. Shaco yani.
<laughs>
Şakolayca. Şimdi sen bu videoya şey koyarsın bir de.
Şuradan.
Shaco gülüşü introsunu koyarsın.
Aa, aynen. Aynen. Şurada hemen bir resetlenelim.
Ne oluyor burada? Ana ulti tutmadı.
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın öyle de bir mental boom yaşattık zaten adamlara. Bir de şimdi devamında da baron aldık dakika yirmide. Şu an yapacak iş yok. Direkt bitireceğiz. Mesela şu an Drake çıkıyor bir dakikaya ama o Drake'i ignorelayacağız. O Drake yok yani bizim için. Çünkü şu an yapmamız gereken olay oyunu bitirmek. Bitti yani oyun dümdüz.
O baron kolu muazzamdı ya bu arada. Hiç beklemezdim ben açıkçası.
O Baron kolunun Shaco oynarken artısı şu. Necati ile ikisi zaten Baron'a da arkadan çok vuruyoruz ya. Atak speed de var karakterde, kütür kütür. Burada da bak açıyorum R'yi bu arada.
Yani bir de
Bak bak. İzle Yiğit. Hiç korkusuz ya. Hop. Bir kule bakın hemen düştü arkadaşlar. Necati'yi feda ettim ama bir kule düştü.
basar, basmadı.
Yiğit şuraya.
Abi ben burayı cızbızlıyorum.
Dur dur dur. <laughs> Cızbızla bakayım orayı sen cızbızla. Çok iyisin. Sen ne yapıyorsun ya? Adam base'de be oğlum. Vlad fazla gaza geldi.
Abi rahat yok onda.
Burayı bitirmemiz lazım. Hızlı dönecekler. Lucian sen ne? Lucian hiç görmedim bu arada oyunda, biliyor musun?
Aa, heal'a basamadım. Rezillik.
Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Hemen bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle tekrardan göstereyim.
Hacı bu
Biz bronz biriz Yiğit'le beraber ama ortalaması plat arkadaşlar. Rakip takımda üç tane plat var. Güzel maçtı, erkenden bitirmek gerekiyor. Çünkü erkenden bitirmezseniz Kassadin'i vesairesi kasar. Hiç sıkmaya gerek yok canınızı. Kütür kütür bitiriyorsunuz. Bu tamamen makro.
Aynen öyle.
Makro ile kazandık yani oyunu. Erken baron kolu.
Aynen. Baron'la kazandık.
Ha, erken baron koluyla beraber orada işte karakterin yapabileceklerini bilmek çok önemli. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü like'larınız kanalın büyümesine çok yardımcı oluyor. Yiğit'in kanalını aşağıya bırakırım. Bir bende bir Yiğit'te, bir bende bir Yiğit'te bu şekilde devam ediyoruz bu seriyi. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.
Ay, ay, ay. I like bitch, who is your mess? Ay, can't keep my dick in my pants. Ay, my bitch don't love me no more. Ay, she kick me out, I like bro. Ay, that bitch don't wanna be.